Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz mahzun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin gönlü buruk. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e peygamberlikle şereflendikten sonra Mekke'de sevilen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir anda Mekke kendisine dar gelmiş, bütün çileler, bütün ızdıraplar, bütün zulümler üzerine gelmeye başlamış. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Mekke'de yaşamayı çok görmüşlerdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz doğmadan önce babasından yetim, altı yaşında annesini kaybetmiş, sekiz yaşında dedesi Abdülmuttalib'i kaybetmiş, sekiz yaşından sonra da amcası Ebu Talib'in himayesindeyken Allah Resulü amcasını da kaybetmiş. Hüzün yılı dediğimiz yıllarda Hazreti Hatice annemiz en büyük destekçisini kaybetmiş. Allah Resulü mahzun. Mekke müşrikleri üzerine geliyor. Ateş olmuş sanki bütün Mekke birleşmiş, müşrikler birleşmiş. Adeta Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üzerine geliyor. Ebu Cehiller, Ebu Lehebler başına deve işkembeleri atmışlar. Yollarına dikenler sermişler. Allah Resulü mahzun, Allah Resulü adeta buruk, Taif'te çare aramak üzere anne tarafından da akrabaları olan dayılarına İslam'ı tebliğ etmek üzere Taif'e gitmiş. Taif'te de Allah Resulü'nü taşlarla karşılamışlar. Mübarek bedenlerine, mübarek yüzlerine taşlar atmışlar. Kan revan içerisinde açmış ellerini, Ya Rabbi beni kime bırakıyorsun? Ya Rabbi beni kimlere bırakıyorsun diye dua ediyordu. Allah Resulü gönlü kırık, çaresiz, kimsesiz, Rabbinden başka dayanacak hiçbir dayanağı kalmadığı bir zamanda Mekke'ye Taif'ten eli boş olarak dönmüş. Mekke'ye koymuyorlardı.
Mekke şehrine koymadıkları Allah Resulü Hira mağarasında geceliyor, sabahlıyor ve bir Mekkeli'nin himayesiyle Mekke'ye giriyordu. Mekke'ye gelmiş Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Rükn-i Yemani köşesinin de gözüktüğü Miraç sütunu dediğimiz Süleyman Çelebi'nin Mevlid-i Nebisi'nde Ümmühan'ın evine vardı hemen dediği bir yerde Allah Resulü amcasının kızı, Ebu Talib'in kızı, Hazreti Ali Kerremallahu Veçhe Efendimizin ablası Ümmü Hani'nin evinde uyurken Yüce Rabbim kimsesizlerin kimsesi, çaresizlerin çaresi, Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ı kuyudan kurtaran Rabbim, Hazreti Musa Aleyhisselam'ı Firavun'un zulmünden kurtaran Rabbim, Hazreti Eyyub Aleyhisselam'ı hastalıklarından kurtaran Rabbim, Hazreti Muhammed Mustafa'sına selamun kavlen min Rabbir Rahim ayeti denilince Rahim olan Rab'den selam var diye Cebrail Aleyhisselam'ı gönderdi. Allah Azze ve Celle buyurdu Cebrail Aleyhisselam'a. Dedi ey Cebrail, git cennete, git cennetten bir binek al ve Muhammed'imi huzuruma getir. Huzura davet var. Muhammed Mustafa huzura davet ediliyordu. Cebrail Aleyhisselam Burak isminde bir binek almış. Ümmühan'ın evinde Allah Resulü uyurken geldi dedi ki ey Muhammed, kalk gidiyoruz. Davet var. Davet nereyedir dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Dedi Cebrail aleyhisselam, miraca davet var. Ey Muhammed, Rabbin seni arz ediyor. Rabbin seni arzuladı, seni huzuruna davet ediyor. Hiçbir kula nasip olmayan bir makama, makamı Mahmud'a seni davet ediyor ey Muhammed diye haberi verince Cebrail aleyhisselam Hazreti Muhammed Mustafa'yı aldı Cebrail aleyhisselam Hatim denilen bölgeye, Kabe'nin içinden sayılan bölgede göğsünü yararak kalbini içindeki bütün azalarından zemzem suyuyla yıkayıp içini de Allah'ın nuruyla iman doldurup hikmetle doldurup miraca hazırlamışlar Muhammed Mustafa'sını meleklerle beraber ve Allah Resulü'nü Burak ismindeki bir binekle bir gece Estaizu billahi bismillah. Subhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil harâmi ilel mescidil aksallezî bâreknâ havleh ayeti delilince bir gece kulu Muhammed'i Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı yücedir. Allah görendir, işitendir ayeti delilince Mescid-i Haram'dan Burak isminde bir binekle bir ayağını attığında göz mesafesi suretinde o kadar zamandan gayrı, zamanın dışında kısa bir zamanda rivayetlerde gidip geldiğinde miraca daha yatağının soğumayacağı bir zaman diliminde Allah Resulü Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götüren Rabbimin şanı yücedir. Allah Resulü Mescid-i Aksa'ya geliyor. Mescid-i Aksa'da bütün enbiya, rivayetlerde yüz yirmi dört bin peygamber, bütün peygamberler Allah Resulü'nü karşılıyor. Muhammed Mustafa'ya Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diye salat ve selam ediyor. Allah Resulüne emrediyor Yüce Rabbim. Allah Resulü bütün peygamberlere imam oluyor ve çoklukta birliği Mescid-i Aksa'da kesrette vahdeti yaşatan Rabbim Muhammed Mustafa'nın arkasında bütün peygamberlere iki rekat namaz kılmayı nasip ediyor, lütfediyor. Allah Resulü imam oluyor. Etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'da ayeti delilince Allah Resulü Mescid-i Aksa'da bütün peygamberlere imam oluyor. Bütün peygamberler Allah'ın huzuruna giden Habibi Muhammed Mustafa'sıyla selam gönderiyor Allah Resulü'nün dilinden, Habi, Habibinin, Allah'ın Habibinin dilinden Rabbil Alemine. Allah Resulü Miraç adında bir asansör ile yedi kat gökleri geçerek, her bir perdeyi geçerek yedi katta semayı Cebrail aleyhisselam rehberliğinde cenneti, cehennemi, yedi kat gökleri, bütün alemi Allah Resulüne gösteriliyor. Rabbimin huzuruna varacağı zamanda birinci katta Adem aleyhisselam, ikinci katta Yahya aleyhisselam, İsa aleyhisselam, üçüncü katta Yusuf aleyhisselam, dördüncü katta ve beşinci katlarda İdra, İdris aleyhisselam, Harun aleyhisselam, altıncı katta ise Musa aleyhisselamla görüştükten sonra İbrahim aleyhisselamın izinden, İbrahim aleyhisselamın teslimiyetiyle Makamı İbrahim'den Sidre-i Münteha'ya vardığında Cebrail aleyhisselam demişti ki, ey Muhammed, ey Muhammed, buradan öteye artık bana yol yoktur, bana izin yoktur. Bir parmak ucu yaklaşsam yanar kül olurum. Buradan öbür tarafa artık Rabbinin huzuruna yalnız gideceksin. Aşk ile, şevk ile Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz aşk ile Rabbinin huzuruna varıyor. Gâbe kavseyni ev ednâ ayeti denilince bir ok yay atımı mesafede, hatta daha o mesafeden de yakın Rabbinin huzurunda Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat buyuruyor. Bütün hayat sahiplerinin hayatı, bütün ibadetler, bütün selatlar, selamlar, bütün senalar, ibadetler, dualar sanadır ey Rabbim diye selam verdiğinde Rabbine, Rabbim buyuruyor: Esselamu aleyke ya seyyiden, Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh diye Rabbim Habibi Muhammed Mustafa'sına, Nebi olan peygambere selam ediyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz o makamda Allah'ın bütün nurunun Er-Rahman alel arş isteva kapladığı, bütün her yeri istiva ettiği bir anda, o yüksek makamda, o yüce makamda yine biz ümmetini ve bütün peygamberlerinden, bütün katlarda meleklerden Allah'a selamı iletiyor. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin diyerek biz ümmetine de o miracı yaşamayı, yaşamamıza vesile oluyor Allah Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bunu işiten Cebrail aleyhisselam ve bütün melekler Sidre-i Münteha'da eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diye Allah Resulüne salat ve selam ediyor. İşte Allah Resulü de bizlere Miraç'tan üç hediye ile gelmişti. Bu hediyelerden birisi de namazdı. Es-salatu mirac Es-salatu miracül müminin, namaz müminin miracıdır hadisi şerifi denilince Es-salatun nur, namaz nurdur, Allah'ın nurudur, namaz gözümün nurudur dediği namaz hediyesiyle bizlere geliyor ki beş vakit namazda elli vaktin sevabını vereceği müjdesiyle bizlere beş vakit namaz farz oluyor. Namaz müminin miracıdır. Hadis-i şerifi delilince namazda iki rekatında oturduğumuzda Ettehiyyatü duasını bizlere Allah Resulü öğretiyor. Ben nasıl namaz kılıyorsam öyle namaz kılın buyurdu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bizlere miracı hediye eyledi Allah Resulü ümmetine. Bizler de namazda Ettehiyyatü'yü okurken Rabbimizle gâbe kavseyne ev adna makamında Allah Resulü'nün Ettehiyyatü'yü ilk defa okuduğunu hatırlayıp o duygularla Allah'ın, Rabbimizin huzurunda olduğumuzu idrak etmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin inşallah. Rabbimize en yakın olduğumuz secdede gâbe kavseyne ev adna makamında Allah Resulü'nün Rabbine yakın olduğu anı hatırımıza getirirsek eğer ihlas ile, takva ile müminin namazında miracı yaşamayı Rabbim bizlere nasip eylesin inşallah. Rabbim Allah, Allah Azze ve Celle ümmetine Muhammed Mustafa'sıyla Bakara suresinin son ayetleri olan Âmener Resulü'yü hediye getiriyordu Miraç'tan bizlere. Namazı hediye getiriyordu bizlere ve bir de Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh deyip iman eden, Allah'a şirk koşmayanların, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyenlerin şirk koşmadıktan sonra günahlarının affolunacağını ve cennette mutlaka gireceklerinin müjdesiyle Allah Resulü üç hediyesiyle geliyordu bizlere. Allah Resulü dönüş başlamıştı ki Dönüş başlamıştı ki Sidre-i Münteha'ya geldiğinde Cebrail aleyhisselam ile birlikte tekrar yedi kat semalardan bütün peygamberlere, bütün meleklere Allah'ın selamını, selamun kavlen min Rabbir Rahim ayeti delilince Rahim olan Rab'den size selam var, Rahim olan Rab'den size selam var, Rahim olan Rab'den bizlere selam getiriyordu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Ettehiyyatü de Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Selam bütün salihlerin üzerine olsun, bütün salih kulların üzerine olsun diye biz ümmetine Allah'ın selamıyla geliyordu Allah Resulü. Allah Resulü Cebrail aleyhisselam ile birlikte Tekrar Mescid-i Aksa'dan Kabe'ye, Beytullah'a gelirken yolda bir deve kervanını görmüş, develerini kaybetmiş, üzerinde su mataraları olan, su testileri olan devesini kaybetmiş bir kervana rastlıyordu. Ve oradan Kabe'ye, Beytullah'a gelip Ümmühan'ın evine geldiği zaman yatağı daha soğumamış bir zaman diliminde Allah Azze ve Celle Miraç mucizesini bizim Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'sına yaşatıyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mekke'de, Kabe'de Ebu Cehillere ve bütün Mekke halkına yaşadıklarını anlattığında ayet-i kerime delilince, ayet-i kerimede Yüce Rabbim buyuruyor En-Necm suresinde وَالنَّجْمِ اِذَا هَوَى. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz o hevasından konuşmaz, o nefsinden konuşmaz. Onun yaşadıklarını, gördüklerini anlattığında onunla tartışacak mısınız ayeti delilince Ebu Cehiller, Ebu Lehebler, müşrik meşrepliler işte Miraç hadisesini, Miraç mucizesini ne zaman anlatsak, ayet-i kerimeden delil de getirsek, hadis-i şeriflerden delil de getirsek, onlar miracı tartışmaya devam etmişlerdir. Kıyamete kadar da devam edeceklerdir. Rabbim Hazreti Ebu Bekir Sıddık sadakatiyle iman edip Allah Resulü'nün bu yaşadığını Hazreti Ebu Bekir Sıddık'a söylediklerinde bunu Muhammed mi söyledi? Evet, Muhammed söyledi dediklerinde o ne söylüyorsa doğrudur. O ne söylüyorsa doğrudur. Sıdkıyla, sadakatiyle, öyle bir teslimiyetle Allah Resulüne biat etmeyi, Cenab-ı Allah'a iman etmeyi Rabbim Hazreti Ebu Bekir Sıddık imanıyla iman etmeyi nasip eylesin İnşallah. Miracınız mübarek olsun. Rabbim göklerden ezan sesimizi dindirtmesin inşallah. Bayrağımızı göklerden indirtmesin inşallah. Camilerimizin kandilini söndürtmesin inşallah. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Namazımızda miracı yaşamayı bizlere nasip eylesin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ezan-ı Muhammedi dinle.